Şimdi efendim Avrupalı Türkleri çok yakından ilgilendiren, aslında beş ülke için bu zamana kadar ertelenen ve seneye kesinlikle efendim yürürlüğe girmesi beklenen bir otomatik bilgi paylaşımı mevzusu konusu vardı. Bu konuyla ilgili Sayın Utku Çakırözer'in de e, Türkiye'de işte bizlerin sesi olma gayreti var idi. E, Bütçe Komisyonu'nda geçen hafta konuşmuştu. Bugün de federal, yani bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yaptı. Güzel bir konuşma yaptı. Bizim sesimizi en azından meclise duyurdu. Yani herkes şu anda ben duymadım e, kimse diyemez. Orada öyle güzel bir konuşma yaptı. Kısıtlı bir konuşmaydı ama birazdan kendisini zaten Skype'la bağlayacağız. O konuşma dahilinde söyleyemediklerini belki bizimle birlikte burada paylaşacak. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer bugün mecliste yaptığı konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulunarak otomatik bilgi paylaşımı anlaşmasının ertelenmesini istedi.
Finansal bilgilerin karşılıklı otomatik paylaşımı anlaşması kapsamında Türkiye bu yılın sonunda elli yedi, gelecek yıl ise yüze yakın ülkeye Türkiye kökenli yurttaşların Türkiye bankalarındaki para ve diğer finansal birikimlerine ilişkin tüm bilgilerini gönderecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nun Cumhuriyet Halk Partili üyesi Utku Çakırözer, Avrupa'daki altı buçuk milyon Türk vatandaşını etkileyecek olan bu anlaşmanın ertelenmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulundu. Yurt dışındaki Türklerin Türkiye'deki bankalarda bulunan paralarının bulundukları ülkelerle paylaşılmasına ilişkin bilgilendirme yapılmadığını söyleyen Çakırözer, anlaşma yurt dışındaki altı buçuk milyon Türk vatandaşını etkileyecek ama kimsenin haberi yok. Bu anlaşmadan kaçalım demiyoruz ama vatandaşımızı elin vergi idarelerinin eline teslim etmeyin. Yurt dışındaki vatandaşlarımızı yeterince bilgi sahibi yapana kadar bu anlaşmanın uygulanmasını erteleyin. Nasıl buradaki vatandaşın hakkını, hukukunu korumak zorundaysak, bizim ayrılmaz parçamız olan Avrupa'daki altı buçuk milyon kardeşimizin hakkını, hukukunu korumak hepimizin boynunun borcudur dedi. Çakırözer, anlaşmanın imzalanmasının üzerinden on yıl geçmesine rağmen bu anlaşmanın ne getirdiğini, nasıl uygulanacağını, yurt dışındaki Türkleri nasıl etkileyeceğine ilişkin hiçbir yetkiliden bilgilendirme yapılmamasını eleştirdi. Avrupa'da yaşayan Türklerin Türkiye'nin ayrılmaz parçası olduğunu dile getiren Çakırözer, Avrupa'da yaşayan Türk yabancı değildir. Aslında onlar bizleriz. Kimimizin anası, babası, kimimizin amcası, kardeşi ya da komşusu onlar. Onları bilgi eksikliğinden faydalanmak isteyen dolandırıcıların eline bırakmamalıyız. Şimdi o kardeşlerimizi ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini kestiremediğimiz Alman maliyesinin, İngiliz, Fransız vergi dairesinin önüne de bilgisiz, korumasız, koşulsuz terk edemeyiz diye konuştu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün karşınızda olmamın nedeni Avrupa'daki altı buçuk milyon vatandaşımızın karşı karşıya bırakıldığı bir büyük sıkıntı. On yıllardır memleketlerinden, ailelerinden uzakta, gurbette alın teri döküp, birikimlerini ille de vatan diyerek Türkiye'de değerlendiren yüz binlerce vatandaşımızın Türkiye'deki hesap bilgileri bu yıl sonu itibariyle çalıştıkları ülkelerin yönetimleriyle paylaşılacak.
Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D nezdinde vergi kaçakçılığını, kara parayı ve terörün finansmanını önlemek için Kasım iki bin on birde vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi imzalandı. iki bin on yedide yürürlüğe girdi. Sözleşmenin uygulama esaslarını belirleyen finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimi anlaşması ise iki bin on yedide imzalandı. otuz bir Aralık iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla onaylanarak yürürlüğe girdi. Değerli milletvekilleri, anlaşma kapsamında Türkiye bu yılın sonunda elli yedi, gelecek yıl ise yüze yakın ülkeye Türkiye kökenli göçmenlerin Türkiye bankalarındaki para ve diğer finansal birikimlerine ilişkin tüm bilgileri gönderecek. Almanya, İngiltere, Hollanda, Fransa hepsi bu listede. Değerli arkadaşlarım, bu ülkelerde yaşayan milyonlarca kardeşimiz şu anda panik içinde. On yıllarca en ağır işlerde çalışarak dişinden tırnağından arttırıp Türkiye'de biriktirdikleri paralarına ilişkin tüm bilgiler yaşadıkları ülkelere bildirildiğinde haklarında vergi soruşturmaları başlayabilir. Ağır para cezaları kesilebilir. Aldıkları sosyal yardımlar kesilebilir. Hatta geçmişe dönük sorgulama dahi yapılabilir. Bu insanlar ne yapacağını bilmiyor. Çünkü ellerinde hiçbir bilgi yok. İlk anlaşmanın imzasından bu yana on yıl geçmiş ama onlara bunun ne getirdiğini, ne götürdüğünü anlatan bir Allah'ın kulu çıkmamış. Sadece Ağustos sonunda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı bir rehber var ortada. Onu da anlayabilen beri gelsin. Olayın vahametini şöyle anlatayım. Avrupa'daki kardeşlerimizin çoğu tesadüfen Türkiye'deki bankamatikten para çekerken ekrana düşen mesajlarla bilgilerinin yaşadıkları ülkelere verileceğini öğreniyorlar. Binlerce kardeşimiz her gün konsoloslukları arıyor ama yanıt yok. Bizleri arıyorlar, bizler de onlardan öğreniyoruz. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Şu salgın döneminde apar topar Türkiye'ye gelip bankalardaki parasını çekip yastık altına koyan ya da yanında Avrupa'ya götüren mi dersiniz? Ankara'dan yönlendirmeyle ikamet adresini değiştirip kendini Almanya yerine Türkiye'de gösteren mi dersiniz? Ortada yanıt bekleyen yüzlerce soru var. Ama yurttaşların yardımına koşacak bir tek yetkili dahi yok. İsveç'ten Fatih Yeşilekin yazıyor. Hayatımız boyunca tüm varlığını ülkemize yatıran biz gurbetçiler için idam sehpası hazırlanmış. Bizler kara paracılarla, vergi kaçakçılarıyla bir tutuluyoruz. Abidin Tangaloğlu Avusturya'dan soruyor. Türkiye neden yurttaşlarını başka bir ülkeye karşı mağdur bırakıyor? Bu soruların tümü yanıtsız. Ayrıca vatandaşlarımıza doğru ve yeterli bilgilendirme yapılmadığı için müşavir, danışman adı altında dolandırıcılar, hokkabazlar dahi türemiş. Değerli arkadaşlarım, Avrupa'da yaşayan Türk yabancımız değildir. Aslında onlar bizleriz. Kimimizin anası, babası, amcası, kardeşi ya da komşusu onlar. Yani onlar bizim ayrılmaz parçamız. Onları ne dolandırıcıların eline bırakabiliriz, ne de nasıl hareket edeceğini, ne isteyeceğini kestiremediğimiz yabancı ülkelerin vergi idarelerinin önüne bilgisiz, donanımsız ve korumasız terk edebiliriz.
Ortada büyük bir ihmal var ama bunun sorumlusu ne Almanya'daki Ali amca ne Danimarka'daki Döndü teyze. Sorumlusu burada, Ankara'da. Bakın yirmi sekiz gün sonra yılbaşında ne olacak? Danimarka, İsveç, Finlandiya, İngiltere'nin de aralarında bulunduğu elli yedi ülkeye orada yaşayan yüz binlerce vatandaşımızın banka hesap, Türkiye'deki banka hesapları gönderilecek otuz bir Aralık'ta. Hiçbirinin bilgisi yok. Hesaplardan bilgiler çoktan geçen yıl sonunda toplanmış, paket hazır.
Evet. Konuşma daha uzun aslında ama e, süre belli bir süre verildiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o süre içerisinde zipleyerek konuşma yapmış Sayın Çakırözer. Şimdi biz o ziplenmiş konuşmayı açacağız. Efendim iyi akşamlar. Ankara'ya selamlar olsun.
Zeki Bey iyi akşamlar. Buradan da sizlere selam olsun. İyi yayınlar diliyorum.
Fazla uzatmadan hemen soruya girmek istiyorum. Süremiz kısıtlı. E, bu konuyla ilgili mecliste sesimiz oldunuz. E, oradaki meclisteki herkes hemen hemen duydu. Duymadık diyen kalmasın. Kalmadı da yani. Ama biz e, Kanal Avrupa olarak iki bin on yediden bu yana sevgili Avrupalı Türklere bu konuyu anlattık ama e, iş son raddeye geldiğinde anladılar işin vehametinin, sonucunun ne olacağını. Siz de sağ olun, var olun, orada bu işi insanlara, vekillere, yetkililere duyuruyorsunuz. Efendim nedir? Son olarak neler yaptınız, neler söylediniz, beklentiniz ne? Meclisten herhangi bir şey çıkacak mı? Süre uzatılabilecek mi? Var mı böyle bir açık ışık, tünelin ucunda böyle bir ışık var mı?
Zeki Bey, biliyorsunuz geçen hafta Bütçe Komisyonu'nda hem Hazine Maliye Bakanı'na hem Dışişleri Bakanı'na bu konuda bir an önce adım atmaları çağrısında bulunmuştum.
Evet.
Henüz bir yanıt gelmedi bu sorularımıza. Orada da vermemişlerdi. Bugün de her iki bakana ama aynı zamanda anlaşmada imzası olan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a meclis kürsüsünden çağrıda bulundum.
Evet. Evet.
altı buçuk milyon e, Türkiye kökenli Avrupa'daki göçmen e, vatandaşımızın, kardeşimizin sesi olmaya çalıştım ve bu e, anlaşmanın uygulamasının ertelenmesini ya da kademeli geçiş yapılmasını e, istedim.
Hı-hı.
E, kendilerine çağrıda bulundum. Zaten bu bir süredir konuşulmakta. Siz zaten bir, uzun bir süredir gündeme getiriyorsunuz.
Evet.
Ama inanın yani sizin aldığınızı tahmin edin. Ben günde onlarca e, telefon, işte mail alıyorsam siz kim bilir kaç tane alıyorsunuz.
Binlerce, evet.
Evet.
<laughs>
İnanın vatandaşlarımız e, hiçbir şeyi bilmiyorlar. E, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Atlayıp Türkiye'ye geleyim diyen var, paramı yanımda götüreyim diyen var, adresimi değiştireyim ve bizden akıl almaya, tavsiye almaya çalışıyorlar. Ama biz bu konuyu bir e, vergi uzmanı kadar bilme şansımız yok.
Evet.
O yüzden onların bilgilendirilmesi lazım. Bugün değil, on yıldır bilgilendirilmesi lazımdı ama yapılmadı. Geç kalınmış değil, anlaşmanın verdiği imkanlar var biliyorsunuz altıncı maddesi gibi.
Hı.
Bu imkan kullanılarak, kullanılarak bence e, sorun çözülebilir. Yeter ki Ankara'da niyet olsun. Çünkü bu sorumluluk gerçekten de Ankara'da, yani ne işte Berlin'de ne Viyana'da e, orada yaşayan Türklerimizin sırtında değil, Ankara'da bu işin sorumluluğu.
Hı hı. Evet.
Mutlaka adım atılması lazım.
E, muhalefet partileri olarak iktidar partilerindeki sayın vekillerimizle de bu konuyu istişare ettiniz mi? Ne diyorlar veya etmek istemiyorlar mı? Nedir efendim? Meclisteki durum ne yani? Bu konuyu bence hiç bilmiyorlar bile yani.
E, Zeki Bey, üzülerek e, sizi doğrulayacağım. Gerçekten e, Ankara'da bilinmiyor bu konu. E, ben işte birkaç gün önce Saadet Partisi'nin bu konuda bir çalıştay yaptığını e, Avrupa'da öğrendim. Eylül ayında yapmışlar ve bir broşür hazırlamışlar. Onlar da erteleme e, yanlısı.
Aha.
E, üç yüz bin tane dağıtmışlar Avrupa'da. E, ama e, maalesef tabii onların da sesi Ankara'da duyulmuyor. E, önümüzdeki günlerde bu konunun duyulur, bilinir olması için hmm.
Hı.
bence siyasi partilerin liderlerine e, görevde düşüyor. Hem e, işte e, mecliste olan, mecliste olmayan tüm siyasi hareketlerin liderleri de seslerini yükseltmelidir, e, yükseltmeleri gerekir ve yükselteceklerini düşünüyorum. Çünkü gerçekten gördüğümüz kadarıyla ve biz de sürekli Cumhuriyet Halk Partisi birlikleriyle konuşuyoruz.
Evet.
Onlar sürekli bu konu üzerinde e, çalışmalar yapıyorlar toplumun değişik kesimleriyle Avrupa'da. Onların bize aktardığı bilgiler hakikaten kaygılandırıyor. Yani sadece tamam bir yıl öncesinin bilgisi verilecek ama Alman vergi idaresi ya da İngiliz vergi idaresi isterse sorgulamayla daha öncesine de gitme imkanına sahip olabilir. Olur olmaz bunu bilme şansımız da yok.
Evet.
Ama vatandaşlarımızın hepsi tedirgin. Bunu görüyoruz. Akla yani mantığa uymayan çözüm önerileri onlara işte bazı müşavirler, bazı uzman e, kılığındaki dolandırıcılar tarafından öneriliyormuş.
Evet. Evet.
Ben duydukça gerçekten küçük dilim yutacak hale geliyorum. İşte siz bize ve, şey vekalet verin, e, paranızı pulunuzu bizim üstümüze geçirin, e, sonra biz size veririz diyenden tutun da işte biz sizi koruyacağız, bu sizin
Evet. Kişi de saklarız, banka bilgilerinizi saklarız diyorlarmış. Böyle bir şey mümkün değil.
değil. Ama işte bunu ben de duyuyorum ve çok üzülüyorum. Vatandaşlarımızın bunların eline düşmemesi lazım. Burada bize sorumluluk düşüyor. Ankara'ya, devlete, de işte milletin vekilleri olan bizlere, siyasi partilere, Cumhurbaşkanı'na, bakanlara gerçekten sorumluluk düşüyor. Bu mesele parti meselesi de değil, partiler üstü bir mesele. Yani AK Partisi, C H P'si yok bu meselenin. Ee, inanın kim neresinden bu işte yardımcı olabilirse vatandaşlarımıza e, gerçekten e, ona minnet duymak lazım. Yani kim yapabilirse bunu biz e, sözcüsü olmaya çalışıyoruz. Siz uzun süredir dile getiriyorsunuz ama karar makamında olanlar, sorumluluk makamında olanlar, yönetim makamında olanların artık bu konuya uzak durmaması lazım. Sanki e, hiç böyle bir şey yokmuş gibi iktidar, iktidar kanadına bakıyorum. Hiç böyle bir şey olmamış gibi e, ne çağrılarımıza yanıt veriyorlar, ne bütçede sorulara yanıt veriyorlar, ne de hadi bize yanıt vermiyorsun.
Evet.
Avrupa'daki Türklere, sizlere de yanıt veriyorlar mı emin değilim programlarınızda. Göremiyorum ben.
Evet, biz zaten bu konuyu biliyorsunuz, Mehtap Hanım'ı siz de tanıyorsunuz. Evet, Avukat Mehtap Biçer'le birlikte burada e, vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu tür oyunlara gelmemeleri konusunda uyarıyoruz. Bu işi en az zararla nasıl atlatabilirsiniz hukuki yönden onlarla ilgili bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizler de sağ olun, var olun. Ankara'da bu konuyu gündeme taşıyorsunuz. E, bu konuda bir komisyon oluşturma çabalarınız olabilir mi? Son olarak yani buna ihtiyacımız var. Sizin e, efendim nezdinizde orada bir komisyon, partilerle birlikte bir komisyon oluşturup bu altıncı maddeyi de kullanarak bunu bir yıl daha öteleme şansımız var mı efendim?
E, bence tahminim e, yani komisyon kurulur kurulmaz bilmiyorum. Benim çağrım gördüyseniz herkeseydi aslında.
Evet. Evet.
Çünkü şöyle bir Ankara'da veya Türkiye'de şöyle bir algı var. Yani yurt dışında yaşayan, Avrupa'da yaşayan Türkler sanki başka bir ülkenin hani vatandaşı gibi ya da oysa söylediğim gibi bunlar bizim ailemizin parçası, mahallemizin parçası bu insanlar.
Evet.
Onlara sahip çıkma yönünde bir genel çağrı yaptım. Ama e, spesifik olarak önümüzdeki günlerde ben mücadelemi bırakmayacağım. E, inanıyorum ki diğer partilerden de ses gelecektir. Komisyon kurulur kurulmaz ama mutlak surette bir erteleme e, zaruridir. Hissiyatım da e, bu yıl işte ertelenmiş olan Almanya, Avusturya, Hollanda, e, Belçika ve Fransa ve İsviçre'nin gelecek yıl yine ertelenebileceğini tahmin ediyorum.
Evet.
Bu baskı, bu işte e, kamuoyu tepkisi nedeniyle.
Evet.
Ama burada da bir çifte standart doğuyor. Tabii siz Kanal e, Avrupa olarak bunu hep vurguluyorsunuz. Şimdi Danimarka verilecek, İngiltere verilecek yirmi gün sonra.
Evet.
E, ikisi de bizim vatandaşımız Zeki Bey.
Evet. Evet.
E, yani Kopenhag'daki de Berlin'deki de aynı e, köyden belki.
Evet.
Birinin parasını veriyorsunuz, bildiriyorsunuz Danimarka'ya, İngiltere'ye, İsveç, Finlandiya'ya. E, Almanya'da daha fazla Türk var diye ya da işte Fransa'da daha fazla Türk var diye aman bize tepki gösterirler diye onu bir yıl daha erteliyorsunuz.
Evet.
Oysa bunun çözümü yani böyle e, işte utana sıkıla değil, bunun çözümü bizim anlaşmadaki hakkımızı kullanarak Türklerin yoğun olduğu tüm ülkelerde erteleme ya da kademeli geçiş için müzakere edilmesi gerekir. Ama Ankara'da dediğim gibi bu sorumluluğu alması gerekenler şu anda sessizliğini koruyor. Bu sessizliğin bozulması için mücadeleye devam edeceğime size söz veriyorum.
Peki efendim, biz teşekkür ederiz. Biz de buradan e, bu mücadeleye devam edeceğiz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. O verdiğiniz emekler için de Avrupalı Türkler adına teşekkür ediyoruz. Ankara'ya buradan da kucak dolusu selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ben fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim. Buradan da size kucak dolusu selamlar.
Peki efendim. Evet sevgili seyirciler. Ee, Sayın Çakırözer hem bugün mecliste çok önemli bir konuşma yaptı bu mevzuyla alakalı, hem de e, sonuç olarak e, bize buradan bilgiler verdi.